Ülke genelinde sonbahar ayına girilmesiyle beraber vatandaşlar yaklaşan kış mevsimi için mutfak hazırlıklarına başladı. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle tanınan Kahramanmaraş'ta da kışa hazırlık çalışmaları hız kazandı. Yaz aylarında taze olarak tüketilen meyve ve sebzeler kış mevsimi için kurutulmaya başlandı. Kahramanmaraşlı vatandaşlar kışın sağlıklı ve doğal yollarla beslenme amacıyla mutfaklarını şimdiden hazırlıyor. Bu kapsamda kurutmalık sebze ve meyveler, salça, tarhana, bulgur ve konserve ürünleri gibi besinler kış için hazır hale getiriliyor.
Yapıyoruz evet. Konserve, kuruluk, tarhana, turşu. Biraz zorlaştı. Hayat zor olunca zorlaştı, her şey zorlaştı.
Evet, domates e, suyu konserve olarak. Ondan sonra patlıcan, fasulye, bamya, barbunya, o tarz şeyler difrize koymak için. Domates kurusu, reçelimizi bu mevsimden hazırlıyoruz. Şu an için zorluk çekmiyoruz. Zaten düzenli yaptığımız şeyler olduğu için yani bir görev gibi bir şey. Artık bu Eylül ayı gelince e, biz yapmayı düşünmesek de çevremizdeki bayanlar yaptıkça biz de hevesleniyoruz. Ya annelerimizden, atalarımızdan gelmiş bir alışkanlık. Kışın da iyi oluyor aslında, ne yiyeceğimizi düşünmektense bir çeşit oluyor difrizde açtığımızda. Yeni nesil daha çok hazır tüketime meyilli olduğunu düşünüyorum. Ama e, belli bir yaşa geldiklerinde onlar da bu konularda e, daha çok bilgi sahibi olup yaptıklarını düşünüyorum. E, bence bitmez. Yani bu devam eder. Nesilden nesile devam eder. Yani küçük yaşta yapmasalar bile ilerleyen zamanlarda bunu yapmayı düşünürler.
Yok, başlamadık daha.
Evet, başladım şu an.
Neler yapıyorsun?
E, salça, kuruluk onları yaptım şu an. Onlarla uğraşıyoruz. Yani evet, bu süreçte biraz yağmurlar falan yağdı. Sürekli topladık ama şu an çıkardık yani, bitti. Konserve kaldı sadece. <laughs> Yani tembellik muhtemelen, çünkü ben şehir dışına falan da yapıyorum şu an. Yani yapmak istemiyorlar. Hazır alıyorlar veya da yaptırıyorlar. Muhtemelen ondan olduğunu düşünüyorum.
Evet, yapıyoruz. <laughs> Salça, <laughs> kuruluk işte onları yani tarhana, bulgur falan yani yapıyoruz. Evet canım, azaldı tabii ki. Önce daha çok yapıyorlardı. Şimdi yani <laughs> yokluktan dolayı biraz az yapıyorlar yani.
Her şeyi yapıyoruz. Salçasıymış, kurusuymuş, tarhanası filan.
Kahramanmaraş'ın zengin mutfak kültürünü yansıtan bu geleneksel hazırlıklar hem ekonomik hem de sağlıklı bir kış geçirme imkanı sunuyor.